Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizlere bir araba modlama yöntemi göstereceğim. Şimdi size lazım olacak şeyler bir arkadaş ve iki tane de hayır, bir tane glitchli araba lazım. Şimdi hemen hızlıca videoya geçelim. Ben size bu arada videonun ortalarında bir yerde bir adam isminin nickini yazacağım. Ona katılacaksınız. Zaten bazıları bilir Anavak diye. Ona katılacaksınız. Neyse ben hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bu arabayı modlayacağım. Modlayacağım için bu arabayı patlatıyorum. Şimdi bu arabayı Morse'a gönderdim. Mekaniği arıyorum. Tabi LS Carmit'te de çağırabilirdim de ben direkt burada çağıracağım. <clears throat> Yalnız mekanik niye açmadı ya? Tamam durun, içeri girelim, içeride çağıralım. Arkadaşlar şimdi bir tane arkadaşımız olmak zorunda demiştim. Burada arkadaşım var. Arkadaşım arabasını çağırıyor burada, zaten çağırmıştı o. Ben de burada hemen mekaniği arıyorum. Şimdi birazcık bekleyelim.
You calling for some wheels?
Şimdi arkadaşlar modunu geçireceğimiz arabayı patlattık.
I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Daha doğrusu modunu geçireceğimiz arabayı şimdi çağıracağız. Neredeydi o? 3'te miydi? Aynen, Calico GTF.
I'll get there as soon as I can.
Yani mantık şu mantık. Bekleyin. Bu Calico GTF'yi o patlattığımız arabaya geçireceğiz. Şimdi Arda aç sprint. Arkadaşlar arkadaşımız LS Karmit yerinden bu sprinti açıyor. Sprinti açan kişi de bu arada şey yapamıyor, haberiniz olsun. Arabayı modlayamıyor. O yüzden Arda açtı. Böyle bir arabayı geçireceğim şimdi. Çift renk güzel duruyor. Bakalım nasıl olacak araba. Gelsin hemen. O arada arkadaşlar şu anda yarış başlamış bulunmakta. Bakın arkadaşım yanımda. Şimdi arkadaşlar burada beni dinleyin dikkatlice. Ne yapacağınızı söyleyeceğim. Arda sen takıl buralarda. Şimdi arkadaşlar buradan şeye gidiyoruz. Modifiyeciye. Buradaki modifiyeciye geliyoruz. Şimdi arkadaşlar benim burada bir sesim kesilebilir. Burada ekrana koyarım şimdi. O dediğim adama katılacağız. Ben hemen katılıyorum.
Katıldım arkadaşlar. Şimdi o Anavak 2P4 hesabına katıldım. Şimdi uyarı gelecek. Uyarıyı bekleyelim biraz. Bu arada videonun başında şunu söylemeyi unuttum. Görevler açık olmak zorunda. Onu unuttum söylemeyi. Map'teki görevler açık olmak zorunda, bakın bunu unutmayın. Şimdi bakın uyarı geldi. İlk uyarıya evet, ikinciye hayır. Sonra haritayı açıyoruz. Bakın burada iki tane job olacak. O joblara açık bıraktığınız zaman. Buradan herhangi birisine katılın. Katıldığınızda bize böyle bir hani katılamıyorsun diye bir şeyler söylüyor. Bundan sonra onu da okeyleyince buraya girebiliyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlemse şöyle girdik. Şimdi bir kere yuvarlığa basıyoruz. Bakın burada işte Los Santos Custom'dan çıkmayı istiyor musunuz falan filan diyor. Burada üçgene basılı tutuyoruz. Bu respawn çekme tuşuna, üçgene. Şimdi arkadaşlar böyle siyah ekranda takılacağız. Benim yine sesim büyük ihtimalle gidecek. Anavak'a yine katılıyorum burada. Arkadaşlar şimdi Anavak'a katıldım. Bekliyoruz. Siyah ekrandan zaten çıkmayacağız şu anda bug'a girdiği için. Yine aynı mantıkta bekleyelim birazcık. Gelince şey yapsın. Ha, geldi. <clears throat> Bekleyelim biraz. Ha, geldi. Arkadaşlar yine aynı şekilde ilk uyarı evet, ikinciye hayır. Şimdi burada insan bir şekilde doğuyoruz. Şimdi buradan çıktık. Arkadaşlar şimdi yapacağımız işlem, koşuyoruz. Yoldan herhangi bir NPC aracını alıyoruz. Hemen gidelim. Durmaz bu, tamam. Bakın hemen şunu alayım. Tamam, bunu alayım. Şimdi herhangi bir yere gideceğiz. Ben direkt sola gideceğim. Buradan daha hızlı oluyor gibi çünkü. Bakın arkadaşlar böyle gittiğimizde araba anlık teleportlanacak. Ve oldu. Şimdi arkadaşlar interaction menüyü açıyoruz. Bu arada haritada da bakın arabam benim altımda olarak gözüküyor, üstümde olarak gözüküyor. Buradan Vehicles'tan arabamı yok ediyorum. Yok ettik. Şimdi Mors Mutual'ı arıyoruz. O patlattığımız arabamızı geri isteyeceğiz. Şimdi bekleyin. Bakın Sultan RS Classic. Oh, 20 binde. Bakın haritada yanıp sönüyor. Şimdi respawn çekiyoruz. Üçgene basılı tutuyoruz. Ve şu anda arabanın modu geçmesi gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar az önceki arabanın modu geçti. Şimdi Arda left at.
Arda bakın şimdi left atacak. Job bitecek. Evet, bitti. Şimdi bu araba bende kaldı şu anda. Bekleyin. Şimdi ise şöyle bir şey yapacağız. Bununla işte istediğiniz gibi oynayın. Şimdi arabayı kaydetmek için öncelikle armor'u none yapıp geri çekin. Şu anda araba kaydedildi. Şimdi ben bunu hemen böyle bir modlayayım hızlıca. Arkadaşlar, böyle araba işte kaydedildi. Ben hemen bunu bir modifiye edeyim. Geleyim. Arkadaşlar, ben şu anda aracı modifiye ettim. Böyle oldu. Çift renk yaptım aynı şekil. Şimdi arkadaşlar, aracın armorunu bir kere none yapıp full çekince kaydoluyor ama biz yine de riske atmayalım. Şimdi bu arabayı, aha kastı. Bu arabayı nereden aldıysam o garaja götürüyorum şimdi. Hadi bakalım oraya gidince arkadaşlar, şu anda garaja geldim. Burada bu araba neredeyse o garaja geçiriyoruz. Apartman 31'deydi benimkisi. Şimdi sokuyorum. Arkadaşlar, araba modlama yöntemi bu şekildeydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Eğer yararlı olduysa, işinize yaradıysa kendinizi bir belli edin. Like atın, güzel bir yorum yapın ve ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım hatta isterseniz bir kontrol amaçlı. Tam girince girdi. Burada bakın benim modladığım araçlarım daha var. Siyah ekrandan çıksın. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi araba modlandı. Bunu mesela ben modladım. Efsane iyi oldu bu arada. Kaskattı o. Deli Türk plakası da zaten. Yani arkadaşlar, arabada böyle oldu gördüğünüz gibi. Bakın burada kendim modladığım aynı şekil. Bu arada arkadaşlar, mesela bu araba normal bir yoldan 200 binlik bir arabaydı. NPC plakasıydı ve Yankton plakalı bir modu geçirdiğim için böyle NPC modu şeyine dönüştü. Mesela bu arabam benim glitchliydi ama Yankton değildi. Deli Türk'tü plakası. Bakın geçirdiğim için Yanktonlu Deli Türk oldu. Bu da o şekilde oluyor, haberiniz olsun. Yani böyle kendim modladığım araçlar şu anlık. Devam edeceğim böyle. Dediğim gibi umarım yararlı olmuştur. Sizleri seviyorum. Hoşça
PlayStation.